Merhaba, ben Yaşar Pürçüklü. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Kontrol ve Otomasyon Uzaktan Öğretim öğrencisiyim. Bugün sizinle C programlama ile hesap makinesi yapacağız. Evet, şimdi hesap makinesi programlamamızı yapıyoruz. İlk başta print F yazıyoruz. Boşluğumuzu bırakıyoruz. Şurada koyup birinci sayıyı giriniz diyoruz. Birinci sayıyı girin. Çünkü birinci sayıyı girerek yapacağız. Boşluk. İki nokta koyuyoruz. Boşluk. Ters slash ne diyoruz. Sonra dışarıya noktalı virgülümüzü atıyoruz. Biraz boşluk bırakalım. Sonra tekrar print F diyoruz. Ah, yanlış, kafam bitti, karıştı. Int diyoruz. Int a boşluk virgül b virgül toplam virgül çıkartma virgül çarpma diyoruz. Sonra bir şey aşağı iniyoruz ki süratli çıksın diye bölme işlemimiz. Float diyoruz. Float bölme diyoruz. Sonra iki noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Buraya da aynı noktalı virgülümüzü koyuyoruz.
Aşağı geçiyoruz. Scan F diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Yüzde işaretini koyup D diyoruz. Sonra şuraya bir tane virgül atıp V diyoruz. A diyoruz. Dışarıya bir tane noktalı virgülümüzü atıyoruz. Aşağı geçip print F diyoruz. Parantezi açıp ters slash koyuyoruz. N diyoruz. İkinci sayıya gireceğimiz için ikinci sayıyı giriniz. Parantezi unuttum. Parantez açıyoruz. İkinci sayıyı girin diyoruz. <clears throat> İki nokta koyuyoruz. Dışarıya bir tane noktalı virgül. Sonra aşağı geçiyoruz. Scan F diyoruz. Parantez açıyoruz. Yüzde D diyoruz. Daha sonra virgül koyuyoruz. V deyip B'ye tıklıyoruz. Sonra aşağı inip toplama yapacağımız için toplam deyip eşittir diyoruz. A toplama yapacağımız için artı koyuyoruz. A artı B. Aşağı geçiyoruz. Çıkartma yapacağımız için çıkartma diyoruz. Eşittir.
A eksi B diyoruz. Çünkü çıkartma yapacağız. Eksi koyuyoruz. Çarpma yapacağımız için çarpma diyoruz. Eşittir diyoruz. A çarpı B diyoruz. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bölme yapacağımız için bölme diyoruz. Eşittir deyip küsuratlı yapacağımız için yine parantez açıp float diyoruz. A diyoruz. Slash koyuyoruz. Parantez açıyoruz. Tekrardan küsuratlı olacağı için float diyoruz. Float B diyoruz. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Burası tamam. Sonra aşağı geçiyoruz. Printf diyoruz. Printf parantez girilen sayılar 2 nokta yüzde D ve yüzde D diyoruz. Sonra şuraya geçip virgül koyuyoruz. A virgül B diyoruz. Dışarıya noktalı virgülümüzü atıyoruz. Aşağı iniyoruz. Tekrardan printf diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Ters ters slash koyup ne diyoruz? Toplam yapacağımız için toplam 2 nokta yüzde D diyoruz. Sonra virgül atıyoruz. Toplam diyoruz.
Ve dışarıya bir tane nokta virgülümüzü atıyoruz. Aşağı geçiyoruz. Tekrardan printf diyoruz. Parantezi açıyoruz. Çıkartma olacağı için çıkartma diyoruz. Ah, ya. Ters slash n koymayı unuttum. Ters slash n çıkartma noktalı iki nokta koyuyoruz. Yüzde D diyoruz. Virgül koyuyoruz. Çıkartma diyoruz. Sonra şuraya bir tane nokta virgül koyuyoruz. Buraya noktalı virgül koymuşum. Bunu düzeltiyorum. Oraya noktalı virgül koymuşum. İki nokta koyuyorum. Şöyle yapayım. Buraya yanlış yapmışım, evet. Düzelttim böyle. Sonra aşağı geçiyorum. Tekrar printf diyorum. Parantezi açıyorum. Ters slash n çarpma yapacağımız için çarpma diyoruz. İki nokta koyuyoruz. Sonra yüzde D diyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Şuradan şöyle geçiyoruz. Çıkar yaptık. Şimdi çarpmadayız. Çarpma diyoruz.
Sonra şu dışarıya noktalı virgülümüzü atıyoruz. Noktalı virgülümüzü attık. Sonra aşağı geçiyoruz. Tekrar print f diyoruz. Bölme yapacağımız için bölme yazacağız. Parantezimizi açalım. Ters slash koyuyoruz. Ne diyoruz? Sonra bölme yapacağımız için bölme diyoruz. İki nokta koyuyoruz. Yüzde F diyoruz. Çünkü F dememizin nedeni küsuratlı olacaktı. Nokta koyduk. Buradan bir tane virgülümüzü atıyoruz.